Peki hikayenin başında aşkı da konuştuk ya, çok dokunaklı bir aşk hikayesi bu tabii, e, şey yaptığımız, içinde gezdiğimiz.
Evet.
E, sen ilk aşkını hatırlıyor musun?
Evet.
Kaç yaşında olursa olsun yani ikiden üçten başlar bu iş bugüne kadar.
Tabii tabii tabii.
İsmini de hatırlıyor musun hala?
Evet.
Söyleyecek misin bize?
Becky.
Becky, e tabii o Amerika'da mıydı yoksa Endonezya'daydı.
Becky. Becky. Yok, Endonezya'daydı.
Yaş kaçtı?
Beş.
Beş.
Evet. Bana hediye etmiş ettiği bir evet, goril vardı.
İyi çarpmış. Ne, neydi?
Ee, ve bayağı yani
Bir oyuncak gorilden bahsediyoruz tabii.
oyuncu, oyuncak goril tabii tabii.
Evet.
Ee, <laughs> tabii Endonezya goril. Ee, <laughs> oyuncak goril vardı. Bayağı yirmi yedi yaşıma kadar falan o goril vardı. Ee, sonra bir yerde yok oldu ama. Evet.
Demode bir aşık mısın yoksa böyle
Çok demode. Aşırı. Aşırı. Yani yanlış anlaşılacak derecede demode bir aşığım.
mesela
Yani ah, tembel. Yani anlatabiliyor muyum? Yani mektup yazmışım falan filan işte. Ondan sonra şu oluyor. Bu mu? Evet. Yani yazdım, ettim.
daha ne yapalım yazdık ya falan.
Yani de, zamanında bunlarla karşılaştım. Ee, ki anlayabiliyorum yani demode bir aşık demode yani günün sonunda. O yüzden.
<laughs> Ee, tam açılımı o yani. Yazarak mazarak kendini ifade eden, öyle mi?
Evet. Evet.
<laughs>
Salonun ortasında böyle piknik yapmaya çalışan falan.
Evdeki salonun ortasında piknik.
Ya, yani öyle gibi saçma şeyler.
Peki aşk sence böyle bir romantik bir şey mi yoksa daha realist mi bakmalıyız diyeceğim ama sen de romantizm herhalde öne geç.
Ya romantizm var ama bence yaş ilerledikçe bilmiyorum ya. Yani şu.
Daha mı somutlaşıyor?
Hayır, gerçekten şeyi fark et. Ben fark ben öyle düşünüyorum herhalde. Yani gerçekten aşık olmak için şanslı bir insan olman lazım yani. Çünkü şeyleri de düşünüyorum. Okey, yani bu kadar şansa bağlı bir şey olmasa o zaman bence dünya bu konuda bu kadar başarısız olmazdı. Yani oranlar bu kadar başarısız olmazdı.
Hmm.
Ee, şey, yani şeyi bilemem yani, yani bir kez insan aşık olmuyordur diye düşünüyorum ama e, hep yani o kadar e, tüketilmiş bir kelime ve kavram oldu ki aşk. E, hem ya hem ona olan saygımız çok azaldı, hem ona olan değerimiz çok azaldı.
Bazen içi boş gibi oluyor değil mi?
Yani aşk aslında bence yani önemli ve insanın e, yaşayabileceği ve muhtemelen insanı daha sağlıklaştıran bir sürü katkısı olan bir şeyi e, ne bileyim böyle bir ürün haline getirdik. Yani sahibi satın alabileceğim bir ürün haline getirdik.
Hmm.
Ama öyle değil. E, şimdi öyle olunca da bu kadar tüketince evet yani o mucizevik tarafı ve o şanslısın aslında tarafı e, çok yok oldu.
Ucuz ve kolay ulaşılabilir de bir şeymiş gibi gösteriliyor değil mi bazen?
Kolay değil ya.
Değil. Peki e, Bir arkadaşım var, bir kıza kendini beğendirmek için havuza atlarken burnunu kırmış. Böyle şeyler sana tuhaf geliyor mu? Kaç yaşındaydın bunu yaptığında bir söylesene.
Evet.
<laughs>
Üniversitedeydim. Ee, aynen.
Hem de.
İki, e, üniversite üç.
Nasıl oldu o iş?
Yani o, yirmi yaşındaydım.
Güzel yani e, seni çok beğenen e, e, kadın e, izleyicilerimizin <laughs> bunu duyması hoş olacak. Yani bir kıza kendini beğendirmek için uçarak havuza atladın ve burnunu kırdın.
Burnumu kırdım. Çocuk havuzuna atlamışım.
Yaz tatili miydi bu?
Evet. Evet.
Çocuk havuzuna atladığını niye söylemiyorsun?
<laughs> Evet, e, çocuk havuzuydu. Çünkü çocuk, çocuk havuzu olduğunu o an fark etmedim.
Fark etmedin mi? <laughs>
Ee, evet.
Tamam, güzel ama çok inandırıcı. Yani kız, yani çocuk havuzu olduğunu fark etmeden atlamak çok hoş bir şey.
Yok tabii ama yani
Çünkü havuza babam da atlar. Çocuk havuzuna atlar.
şey çok saçma yani. Em, bir havuza dalmanın ve böyle çıkmanın etkisinin bir şeye sebep olacağını düşünmem bence biraz saçma ama işte filmler herhalde bunu inandırıyor bize.
Çıkmanın. Ama demin sözünü ettiğin şey biraz oydu.
Ne o?
E yani bunun böyle olabileceğini e, falan çok inandırdılar ya yani.
Evet. <laughs> Tabii tabii tabii. Tabii.
Peki işe yaradı mı?
Hayır. Hayır yani bütün tatil yüzümde bir maske gibi bir şeyle gezdim. O yüzden hiç denize giremedim, bir şey yapamadım.
Bir daha karşılaşmadınız mı kızla?
Yok.
Anladım.
Yok.
Peki hikayedeki <laughs> hikayedeki İdris Bey eşine değer veren, kadını önemseyen bir karakter. Senin de e, yani bu genel olarak ataerkil diye e, kodladığımız sisteme e, yönelik e, karşı bir duruşun var.
Hı hı.
Onu e, biraz konuşalım.
Hı hı.
E, bize He for She hareketinden biraz bahseder misin? iki bin on dörtte e, başlamıştı Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin toplumsal cinsiyet eşitliği için harekete çağırdığı e, insanları bir hareket He for She ve Türkiye'deki ilk sözcüsü.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Biraz bize bundan bahseder misin?
E tabii yani bu um, yani U N Women'dan çıkan e, Emma Watson e, bunun işte şey başlatanlardan, öncülerinden e, erkekleri de bu mevzuya da, da, dahil etmek için bir çağrı, e, çağrıydı.
Evet. Öncülerinden biri, evet.
Çünkü aslında e, sorun erkeklerden kaynaklı olduğu için e, bu mücadele erkekler de dahil olmadan aslında hiçbir zaman çözülemeyecek. Yani o yüzden biraz bizim, bizlerin, bizlerin farkında olmamız lazım.
Farkındalığı,
Ee, ama olay aslında şurada derinleşiyor. Ee, evet, kadınlar üzerine felaket engeller var, baskılar var. Bizim yaratmış olduğumuz, sistemin yaratmış olduğu eşitsizlikler had safhada.
zorbalık var, evet.
Ee, ama ataerkil sisteme baktığımızda ve gerçekten bunun kitaplarını ve araştırmalarını yapınca o zaman şunu fark ediyorsun. Aslında erkeklerin üzerinde felaket bir baskı olduğu için um, yani bunlara sebep oluyor.
O baskılar mı davranışlarını belirliyor erkeklerin biraz da?
Yani şöyle, adam olmak, erkek olmak.
Erkek olmak, adam, adam gibi adam olmak.
Bize bu o kadar genç yaşta aşılanıyor ki ve hep bir baskı var üzerimizde. Ne kadar adamsın, adam mısın, bilmem nesi ki Türkiye'de ülke ülke bunlar değişiyor.
Maçoluk marifet falan.
Yani ne kavramlar var. Ee, ve adam olmayı nelerle bağ, bağlıyoruz, bağdaştırıyoruz gibi sıkıntılar. Ee, yani o yüzden bunları gerçekten anlayınca o zaman evet, e, hem istemsiz dışı hepimizin bu sisteme nasıl e, sistemi beslediğimizi görüyoruz. Ama aynı zamanda e, evet aslında yani bu ataerkillikten kurtulmak herkes için bir faydası var.
Bir tür erkek hastalığı. Evet.
Öyle.
Peki senin kendi hayat hikayende bu konuda duyarlı olman için seni daha duyarlı hale getiren bazı örnekler, olaylar var mı? Yoksa sadece gözlemlere dayalı olarak mı benim bu konuda bir şey yapmam lazım dedin? Etrafı gözleyerek mi, yoksa senin hassasiyetin aslında kendi ailen, kendi hikayen, kendi yakın çevrenden mi başladı?
Hı hı. Yok şöyle yani bence eee, yani bir ab- ablam var Eee, ve o yüzden bir eee, ve çok yakın, çok, çok yakınız, yakındık.
Biliyorum. Özel bir şeyiniz var değil mi?
Eee, inanılmaz bir ilişkimiz var Eee, ve aynı zamanda yani hayatımız çok normal bir hayat düzeni değildi. İki sene, üç senede bir habire ülke ülke değişiyor.
Çok yer değiştiriyordunuz. Yani geleceğiz oralara.
O yüzden yani mesela bunları görünce ve aynı zamanda şeyi de yani küçük yaştan beri görünce yani ben bir erkek olarak kolay adapte olabiliyorum, şey olabiliyorum falan filan ama o biraz zorbalık yaşıyor, o oluyor, bu oluyor yani bunları gözlemleyince okey yani küçük bir yaşta şey diyorsun, hı, yani bir eşitsizlik durumu var.
Burada bir sorun var ve evet.
Ee, ya da yani başka bir ülkeye gidiyoruz, o ülkenin kültürlerine göre işte bunu yapma falan yani Allah Allah yani gibi gibi şeyler.
Bambaşka bir şey için.
Ee, o ama benim yani ben küçük yaştan beri hep bu konuda bir garip bir duyarlılığım vardı. Ee, ama biraz da şuydu yani sahip çıkmak. Ha, o da yanlış. Ee, ve tabii o çok yanlış.
O da bir üstencilik. Evet.
Yani hiç kimsenin sahip çıkılmasına gerek yok. Sadece önden çekilmen lazım ya da önden bir şeyleri çekmek için yardımcı olmak. Ee, ama şey e, sonra işin gerçekten yani üniversitede ve tabii yani şu benim için önemli oldu. Yani ben her zaman kendimi böyle evet yani ben bu konuda iyi bir erkeğim, şeyim, duyarlıyım falan ama e, Aslında değilmişimi fark edince orada e, merakım çok arttı e, ve ciddi anlamda düzeltmek istediğim bir sürü şey oldu. E, ya kesinlikle, kesinlikle.
Kendinden başlayarak değil mi?
E, çünkü birden anlayınca Allah Allah yani böyle küfür etmek ya da böyle konuşmak nasıl, neyi, neyi etkiliyor?
Veya böyle davranmak. Evet, evet.
Çünkü şey diyorsun, niyetim o değil ki. E, tamam niyet ama, ama bir köşe yani kimse, aynen öyle ki, bir sürü şey.
Senin niyetini bilemeyiz. Karşıdan görünen başka bir şey olabilir.
Ondan sonra um, tabii bununla alakalı yani Amerika'dan coachingler aldım. Um, çünkü o dönem Me Too hareketi de çok e, popüler olmuştu ve stüdyolar özel bu a, bu konularla alakalı aktivistlerle çalışmaya başlamıştı. E, yıllarını vermiş olan aktivistler, işte Tony Porter gibi e, çok inanılmaz insanlar veya Bell Hooks gibi yetmişlerden beri inanılmaz kitaplar çıkaran e, bu konularla alakalı. Ve benim de şey şansım oldu. E, çünkü Amerika'da bir tane e, çok bu konularla aktif bir oyuncu arkadaşım bir e, Inspire Justice diye bir e, program başlatmıştı. Bütün bu aktivistleri, işte bahsettiğim yazarları da bir araya getirdiği bir e, yer. Orada da ben dahil oldum e, ve şey, e, yani hayatımı değiştirdiler. E, bu konuyla alakalı çok şey öğrendim ve çok şey, e, yani çok şeyi unutmak zorundasın. Yanlış şeyleri öğrenmişiz. Birçok konuyla alakalı. O yüzden bakalım.
İ- İnsan baştan aşağı çapaklarla dolu bir şey. Bunları temizlemek, e, düzeltmek çok uzun zaman alıyor.
Evet.